Kanka gidebilirsin. Kanka. Oh, bu yürüyüşler hoşuma gidiyor ya. Kendimi zinde hissediyorum.
Haklısın. Kanka ya amma garip adamsın ha. Daha önce tertemizdi bu ev. Ya ne zaman vakit bulup da kullanım dışı bıraktın?
Haklısın, evin durumu kötü. Basılmış travesti evi gibi.
<laughs> Kanka hani daha önce 5 dakikada toplamıştın ya. Bir göstersene nasıl yapıyorsun.
Hadi be, maymun muyum ben be?
Ya ne olur göster.
Hayır.
Hadi be, bir kere göster be.
Hayır, olmaz. Olur, saçmalama.
Ya bir defa bir göster be nasıl olur?
Şimdi bir çakacağım sana. Yürüyüş iyi gelmedi galiba. Hadi evine, hadi yürü.
Ne var yani bir kere göstersen nasıl yaptığını?
Hadi, hadi, hadi.
Allah'a ısmarladık maymunum.
Güle güle sapık modu. Ruhsarcığım, bu evi böyle sen mi dağıttın?
Evet canım, boş zamanlarımda sinemaya, tiyatroya gidemediğim için böyle eğleniyorum.
Ciddi olamazsın.
Tabii ki değil. Evimizi böyle dağıtanlar kimlermiş biliyor musun?
Ler mi? Yani o halde bir kişi değiller mi?
Evet. Aslında toplasan yarım kişi bile etmezler ama dua etsinler annenle kardeşin oluyorlar.
Yani Ruhsar, iftiranın bu kadar da fazla. Annemle kız kardeşim senin söylediğinin aksine her gün gelip bu evi derleyip topluyorlar. Yuh yani, yuh. Aa.
Aa, esas annenle kardeşine yok. Peki sana karşı belirledikleri son taktiklerini biliyor musun?
Son taktiklerimi?
Evet canım. Evi dağıtırlarsa, temizlemezlerse, çamaşırın bulaşığın kirli kalırsa, yemeğin pişirilmezse sen de bu durumdan bıkıp buldukları ilk kızla evlenecek misin?
Vay canısı. Bunlar yakında benim evli ama ölü olmama bile razı olurlar. Ruhsarcığım, neyi merak ediyorum biliyor musun? Bunlar beni evlendirseler acaba sonra neyle uğraşacaklar?
Merak etme sevgilim, onlardan öyle bir intikam alacağım ki ülkücülerin penceresinde asılı kalmaktan bile beter olacaklar. 1, 2, 3, hop!
Ah, ruhum, onların ne yaptığını çok merak ettim.
Hiç çok fazla bir şey yapmadım. Sadece sana yaptıklarının aynısını yaptım. Hepsi o.
Ben...